Herkese iyi günler değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımları sizler için sunuyorum. Güzeller güzeli Tuğba Büyüküstün ve sevgilisi Engin Akyürek'ten yepyeni paylaşımları geldi. Ben de bu paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımları çok beğenirsiniz. Kanalımın değerli izleyicileri, Tuğba ve Engin'in aşk ve sevgi dolu paylaşımlarını kanalımda ilk kez siz izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.